Herkese merhabalar, günaydınlar. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine bu sabah karşınızdayım. Bakalım günün mesajında sizler için neler var? Hep beraber bakacağız. Bu arada bugün cuma, biliyorsunuz ki herkese hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. İnşallah herkesin ettiği dualar kabul olur ve istediklerine kavuşur inşallah. Herkesi bunu temenni ediyorum sizler için. Hayırlı, nurlu cumalarınız olsun inşallah. Bakalım bugünün mesajlarında neler var. Hep beraber bakacağız. Hemen ben seçmek istiyorum kartlarımı. Yine enerji kartlarına başlayacağım. İnşallah herkes için güzel bir gün olmasını diliyorum. Mutlu, huzurlu uyanın inşallah. Öyle kalkın. Nasıl kalkarsanız öyle gider gün. Evet, biraz motive, motive. <laughs> Bakın ben her gün böyleyim. <laughs> Her gün böyle kalkıyorum. Her sabah. Çok şükür Rabbime gayet enerjimi yüksek tutabiliyorum aslında. Bu da tabii ki istemekle oluyor arkadaşlar. Sizler de istiyorsanız enerjinizi her sabah böyle umutla. Çünkü her yeni bir gün yeni bir başlangıçtır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her yeni gün yeni bir başlangıç. Bugün Tanrıça rehberleri kullanacağım. Melek mesajları olarak. Bakalım neler söyleyecekler size. Siz de her yeni güne yeniden başlayın. Yeni umutlarla. Olur mu? Bu sizin için çok faydalı olabilir. Modunuzu neye döndürürsünüz, odağınızı neye döndürürsünüz, onda başarılı oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Olumsuzluğa yönelirseniz, odaklanırsanız olumsuz oluyor her şey hayatınızda. Bu çok net zaten. Bunda sıkıntı yok. Olumsuz düşünmeyin. Siz ne kadar olumlu düşünüyorsunuz, o kadar iyi oluyor hayatınızda birçok şey. Bunu yapmaya çalışın, farkındalığa varmaya çalışın. Birçoğunuz için. Bazılarınız yazıyor mesajlarda görüyorum. Harikasınız gerçekten. Evet Naz Hanım, ben o farkındalığa varmıştım zaten. Ben enerjimi yükseltmiştim zaten. Hayatımda nasıl değişiklikler oldu. Sizinle beraber ben farkındalığa vardım diye çok güzel mesajlarınız geliyor ve ben çok mutlu oluyorum bunları okudukça. Gerçekten demek ki birilerinin hayatına dokunmayı başarabiliyorum ki ne mutlu bana. Gerçekten ne mutlu bana. Küçük mesaj almak istiyorum yine. Küçük, biliyorsunuz küçük mesajlarımızı da seviyorum ben. Güzel bilgiler veriyor bize ve ne yapmamız gerektiği konusunda. Tam böyle mesajları net oluyor bunların. Evet. Şimdi bir de Ben şu kartlarımdan seçeceğim. Bakalım bugün 3 destemize de aklınızdaki kişi size ne demek istiyormuş? Yani söyleyeceğiz kelime ne size? Bu sizlere mesaj olsun aklınızdaki kişiden. Herkes birine niyet etsin. Bakalım ne olacakmış mesajı. Bunları bir süredir kullanmıyordum. Şimdi bu sabah gözüme takıldı. Dedim ki böyle bir şey yapayım ben en iyisi. Onları da buraya koyacağım ve size ne söylemek, ne olarak hitap etmek istiyor dediği tamamdır. Onları da oraya koyacağım. Aşk kartlarımızı da seçelim. Hadi bakalım. Siz de bu arada seçeceğinize odaklanın. Gerçi birçoğunuz standart değiştirmiyorsunuz da <laughs> herkes aynı genelde. Bazen değiştirin diye söylüyorum arkadaşlar. Keskin kararlar verin bazen. Yapmadığınız hiçbir şeyi böyle aniden değiştirin. Hayatınızda bir şaşırtmaca yaratın. Bakın o zaman daha da güzel şeyler olacak hayatınızda. Bunu deneyebilirsiniz net bir şekilde. Hadi bakalım, herkes seçti mi peki arabalarını? Evet. Ben de seçeyim bakayım bu sabah neyi seçsem acaba ben de. Bu sabah sarı geçti içimden. Ben de sarıyı seçiyorum kendime. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi maviyle başlıyoruz arkadaşlar. Bugünün mesajları. Bakalım. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş bakalım. Nelermiş gündeminiz? Ay tanrıçası dedi. O harika mavi araba. Mavi arabada zaten bu kolektifte mavi arabayı seçenlerde acayip bir güçlenme var. Ay tanrıçası da bütün dileklerinizi gerçekleştirmek oluyor. Işığı saçmak, yani tanrıça gibi, ay gibi parlamak, hayatınızda her şeyin yeniden başlaması, bir şeyleri düzeltmiş olmanız, düzene sokmuş olmanız ve o rutinden çıktığınızı belirtiyor aslında burada. Bu da çok güzel bir şey. Şöyle koyayım onu da. Bu da harika bir şey demek oluyor. Ay tanrıçasıyla siz zaten hayatınızın birçok şeyin alanında düzeltmeye gitmişsiniz diyor mavi araba. En azından kendiniz açısından güçlendiniz belki de. Diğer sorunları daha çözememiş olsanız da acele etmeyin. Bu enerjideyseniz zaten birçok şeyi çözeceksiniz hayatınızda. Siz bu güce gelmeniz önemliydi. Bakın ışık gibi, ay gibi parlıyorsunuz artık hayatınızda. Her şeyde böyle olacak. Şimdi size çok sadık olan birini veriyor. Sanki dün de mi böyleydi bu çıkmıştı. Hangi destedeydi hatırlayamadım ama bir sadıklık kartı vermiştim.
Köpek kartıyla çok sadık olan birinden bahsediyor kişi. Size gerçekten duyguları varmış. Yani sizinle oyalanmak veya işte dalga geçmek amaçlı, zaman geçirmek amaçlı birlikte değilmiş. Kişi gerçekten sadık size diyor. Ve resmi dairede bir evrak kapı kartı geldi. Eğer ki aklınızdaki kişi veya bu durum üçlü yasak ilişki ise bir mahkeme süreci olabilir. Ayrılmalara gidilebilir veya siz evliyseniz ayrılma, boşanma gibi durumlar söz konusu olabilir. Artık size fayda sağlamıyor olduğunu düşünebilirsiniz. Böyle bir durumda söz konusu. Belki boşanmalara gidebilirsiniz, mahkemelere geçinemediğinizden dolayı veya yasak aşklarda mahkemelere gidilebilir. Yani bir resmi dairede aydınlanan kapı kartıyla resmi dairede yapılan bir durumdan sonra aydınlığa kavuşabilir diyor bu durum. Ve aynı zamanda bu tabii ki sadece boşanmaları almayalım. Resmi dairedeki olan bütün işleri kapsar. Ne bileyim, belki alacağınız bir para, miras, onu bekliyor önleriniz vardır. O da sizin önünüzü açacaktır, aydınlanacaksınızdır. Belki maddiyatla ilgili sıkıntılardan dolayı bu yola giremiyorsunuz veya istediklerinizi yapamıyorsunuz. Bir şeyler sizi durduruyor. Para, maddi gücünüz az. Belki öyle bir durumda söz konusu olabilir sizler için. Bakalım, bekleyin ve görün bakalım ne olacak. Bir resmi evrak diyor, resmi dairedeki bir durumdan sonra aydınlığa gidecekmiş bazı problemler dedi. Peki melek mesajı ne dedi? Ölümsüz aşk geldi. Paylaştığın sevgiye durumundan bağımsız olarak ebedi. Ölümsüz aşk. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? İşte şuradaki ay tanrıçasına geldiğinizi gösteriyor güce. Paylaştığınız sevgi bir diğerinden diyor ki paylaştığınız sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi diyor. Yani kişiye artık enerji çalıştırmadığınızı söylüyor aslında. Ölümsüz aşk, bağımsız bir sevgi diyor. Koşulsuz bir sevgi diyor. Evet, siz onu seviyorsunuz ama karşı taraf olsa da olur olmasa da olur modundasınız. Yani sizin yanınızda olsa da olmasa da siz hala onu seviyorsunuz. Yani bu enerjiye geçebilmişsiniz en azından. Hani sizin artık canınızı yakmıyor yanınızda olup veya olmaması. Bunlara takılmıyorsunuz. O da ölümsüz aşktır. Yani çünkü koşulsuz sevgiye geçmişsiniz. Melekler seninle saflık ve sevgi diyor. Saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjileri kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar. Herkes sevgiyi arıyor. Kendini sevgi ve ile donat. Evrene sevgi enerjisi yolla. Su yolunu bulur. Tüm dileklerini melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak. Zamanını onlara bırak. Sevgiyle kal dedi. Bakın melekler seninle saflık ve sevgi dedi. Çok saf ve temiz oldunuz. Belki de işte bütün blokajlarınızdan arındınız. Şu ay tanrıçasına geldiniz. Hepsini belki çok fazla meditasyon yapıyorsunuz, olumlama yapıyorsunuz, ne bileyim her şeyi yapıyor olabilirsiniz.
Ve enerjinizi yenilediğinizi söylüyor aslında burada açılım. Mavi desteği seçenler gerçekten enerjiye ve güce gelmişsiniz. Bunu iyi değerlendirin, olur mu? Bakalım küçük mesajınız ne diyor size? Soğukkanlı davranın, hislerinize hakim olun diyor. Soğukkanlı davranın, hislerinize hakim olun. Duygusal yönünüzü açığa çıkarmayın. Sizi kullanmaya, sömürmeye çalışan insanlara taviz vermeyin mesajı var burada. Onlara lütfen taviz verip inanmayın. Sizin belki de etrafınızda böyle çok fazla kişiler var sizi sömürmeye çalışan. Bunlara dikkat edin, olur mu dedi. O enerjinize geldiyseniz o enerjiyi düşürmeyin böyle insanlarla. Lütfen farkındalığına varın bunun dedi. Peki aklınızdaki kişi ne dedi? Benim için çok özelsin dedi. Bakın, benim için çok özelsin dedi aklınızdaki kişi. Evet, mavi araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Güzeldi. Evet. Geldik sarı arabaya. Bakalım. Bugün sarı arabada ne var? Ben de sarıyı seçtim. Kahvelerini, çaylarını içenler afiyet olsun. Sarı arabayı seçenler, bugünkü mesajınız neymiş bakacağız hemen. 6. çakra, göz çakrası verdi. <laughs> Dönüşüm harika. Evet. Şimdi şuradan hemen ben 6. çakralarımdan net bilgi vermek için size hemen bakacağım ve bazılarınız rahatsız oluyorlar bu durumdan ama lütfen rahatsız olanlardan, bu bilgilerden rahatsız olanlar dinlemeyebilir arkadaşlar. Çıkıp gidebilirsiniz. Burası bilgi vermek içindir, sizi yönlendirmek içindir bir tarot kanalı. O yüzden de bunlarla ilgili bilgi istemiyorsanız gidebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil benim için. Bunu da buradan belirteyim. Evet, 6. çakra, sarı araba. 6. çakrada sıkıntı olabilir dedi. Üçüncü göz çakramız aslında bu bizim. İki kaşın ortasında bulunuyordu. Biraz yukarıda, alında bulunan ajna çakrası. İçgüdüler, ruhani gelişim, sezgiler ve içgörü ile ilişkili aslında ve bu rengi çivit mavisi arkadaşlar. Çivit mavisi giyinebilirsiniz. Bu aralar, bugün, özellikle bugün ben de bunu deneyeceğim. Çivit mavisi giyeceğim. Ben de sarıyı seçtim çünkü. Çivit mavisiyle belki onu aktif etmeye çalışabiliriz. O tıkanıklığı veya blokajları çözebiliriz. Dengesiz çalışma olabilir mesela. Onları çözebiliriz. Fiziksel olarak hipofiz bezini diyor.
Gözleri, beyni ve sinir sistemini etkiler diyor. Kişinin kendisiyle ilgili söylediği yalanlarla zarar görür diyor. Kendinize yalanlar söylüyorsanız eğer bunu yapmayın. Bununla tıkanma yaşayabiliyorsunuz veya dengesiz çalışmalar yaşayabiliyorsunuz üçüncü gözde. Evet, temel duygusu bilgelikti. Dengesiz çalışıldığında mutsuzluk, bunalım, depresyon, aşırı ego, maddiyatçılık, kibir, disiplinsizlik, bunlardan bazıları varsa sizde demek ki bir sıkıntı var üçüncü göz çakramızda. Taşlardan ametisi, aventurin, azulit, florit, kristal kuars, krizokol, kunzit, sugulit, zümrüt, rutil kuars, labradorit, lapis, opal, pirit, bunları kullanabilirsiniz taş olarak. 6. çakranın taşları da bunlardı. Evet, kendimize yalan söylediğimizde tıkanmaya başlar aslında dengesiz çalışmaya. Kendimize yalan söylüyorsak eğer bundan vazgeçelim ve çakramızı da dengelemeye çalışalım. Altıncı göz çakraları meditasyonları yapabilirsiniz ve müziklerini dinleyebilirsiniz gece dengelemek için mesela. Onları kullanabilirsiniz. Ben de sarıyı seçtim. Evet, ben yapsam da dönem dönem bunları bugün 6. çakraya ağırlık vereceğim ben de. Bakalım arkadaşlar. <laughs> Biraz daha, evet, belki de bir uyarıdır bu. Çünkü bunları sürekli yapmamız gerekiyor. Hemen bir kere yaptık enerji çalışmalarını devamlı getirmeyelim diye bir durum söz konusu değil. Belirli bir rutine dökmelisiniz onları ve sürekli aktif yapmalısınız o durumu. Birçoğunuz biliyor zaten. Devam bakalım. Bakın enerjinizi sömüren kişiler var diyor. Belki de sizin önünüzü kapatan bunlar. Etrafınızda sizin enerjinizi alan, sömüren, yani enerji vampirleri var sizin etrafınızda diyor. Bunlara dikkat edin. Belki dostlarınız, yakın arkadaşlarınız, belki ailenizin içinden bile sizin enerjinizi düşüren kişiler var diyor. Lütfen bunlardan biraz uzak kalmalısınız diyor. Tarihli zaman sezgilerine güven dedi. Kalp sesinize güvenin, sizi doğru yola götürecek dedi. Yapmak istediğiniz bir durum varsa belki onunla ilgili mesajlar gelebilir. Bir adım olabilir, bir eylem olabilir, bir şey olabilir. Ve tarihli zamandasınız dedi. Bunu iyi değerlendirin dedi Yonca kartıyla. Dönüşüm, kelebek gibi akre dedi. Dönüşüm kartı geldi. Şu anda büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçmektesin diyor. Harika. Şimdi şu anda müthiş bir değişimden geçiyorsun. Hayatın yeniden yazılıyor, yeniden şekilleniyor ve çok büyük bereket ve şans getirecek size diyor bu dönüşüm. Harika, aldım, kabul ettim. Çok güzel. İnşallah öyle olsun. Zaten ben bu dönüşüm içinde olduğunu fark ediyorum. Sizler de belki sarı arabayı seçenler varsa böyle bir, yani hayatınızda maddiyat ve ilgili büyük bir dönüşüme gireceğinizi ve çok güzel olumlu olacağını söylüyor. Harika.
Yalnız bir nişanlanma geldi. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor dedi. Birlikte olduğunuz birileri varsa bir nasıl diyeyim yüzük olayı olabilir belki de bir seviye atlama, level atlama, daha bir üst seviyeye taşıma gibi durumlar söz konusu olabilir dedi. Nişanlanma geldi. Eğer evli olanlar varsa bu da nasıl algılayabiliriz? Hayatınıza başka bir yeni biri girecek gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani nişanlanma ya da aklınızdan atamadığınız, unutamadığınız biri varsa ileride onunla belki olma ihtimali var gibi bir mesaj da veriyor olabilir bu bize. Bakalım. Alın, kabul edin. Küçük mesaj ne? Etrafınızı çok yakında huzur ve mutluluk kaplıyor. Etrafınızı çok yakında huzur ve mutluluk kaplıyor dedi. Bakın burada ağacın altında yatan, keyif çatan birisi var. Çok güzel dinlenen, mutlulukla, huzurla. Kuşlar da uçuyor. İnşallah yakın zamanda mutluluk sizinleymiş. Bunu unutmayın dedi. Size geliyormuş. Harika bir dönüşümden geçiyor. Sarı araba bir dönüşümden geçiyor hayatında. Bunu değerlendirin, olur mu? Kendinize çevirin. Bakın benim mesajım ne dedi? Sana aşığım dedi aklınızdaki kişi. Gördünüz mü arkadaşlar? Sana aşığım dedi. Alın ve kabul edin. Çok güzel. İşaretleri takip edin arkadaşlar. Evrenden işaretler geliyorsa, hissediyorsanız bunları takip edin. Sizin yolunuzu açması için belki de çok daha faydalı olabilir aslında. O yüzden de siz de lütfen rüyalarınıza dikkat edin. Ne bileyim sayılara dikkat edin. Tekrar eden sayılara dikkat edin hayatınızda. Kahvemi içeyim biraz ben de. Evet, pembe araba. Sizin bugünkü mesajınız neymiş bakalım. Oo, yine sözleşme çıktı. Her gün çıkar çıkar oldu bu enerji kartı bir tanesinde. Ama dün önceki hangisindeydi hatırlayamadım ama arkadaşlar o kadar çok bakıyorum ki o anda hatırlayamıyorum bazen. Pembe araba. Bir sözleşmeden bahsediyor burada ama bu yaptığınız sözleşme kesinlikle istediğiniz bir sözleşme değil. Bakın gözleriniz bağlı, mecburi yapmak zorunda olduğunuz bir sözleşmeden bahseder. Bir imza, belki atılmış bir imza, belki ne bileyim kabul edilmiş bir durum. İstemediğiniz halde o konumda kalmak mecburi bir durum. Siz bunu istemiyorsunuz, gözleriniz kapalı ama bir şeyleri dengede tutmak için mecburen bunu yapmak zorundayım diyorsunuz ve böyle bir durum içinde olanlar var. Veya evlisiniz, bırakmak istiyorsunuz eşinizi, ayrılmak istiyorsunuz ama eşiniz zorluyor, çocuklarla zorluyor, başka maddiyattan zorluyor.
Bir türlü kabul etmiyor. Siz de tabii ki maddiyatınız ve bu mecbur olduğunuz için o konumda kalmak veya o anlaşmayı kabul edip o evde hayat geçirmeye devam ediyor olanlarınız olabilir. Böyle bir sözleşme olabilir. Çünkü görmek istemediğiniz, yapmak istemediğiniz ama mecburen yaptığınız bir durumdan bahsediyor burada aslında. Bakın kara bulutlar, fırtınalı bir dönem diyor. Kaoslu bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Ama sabredin diyor. Güneşe kavuşacaksınız. Bakın o güneş size tekrardan gelecek diyor. O kara bulutlar dağılacak diyor. Sabır ve tevekkül edin. Ay kartıyla uçarılık bilinç dedi. Ay kartıyla bilinçaltınızda çok fazla korku ve endişe çalıştırdığınızı söylüyor. Lütfen korku ve endişeleriniz sizin önünüzü kapatmasın. Siz ne kadar korku ve endişe çalıştırırsanız o korkular, endişeler gelir sizi bulur. Hayatınızda hiçbir şey düzeltemezsiniz ay kartıyla. Burada yapmanız gereken o korkulardan arınmak, endişeleri bırakmak, olumlu enerjiye geçmek. En önemlisi bu. Enerjinizi yükseltin. Bütün olumsuz kalıpları, cümle kalıplarını bırakın geride. Yaşanmışlıkları bırakın. Arkanıza bir daha dönüp bakmayın. Sizin önünüzü açacak olan tek şey bu. Bu korku çalıştırmaya devam ettiğinizde hiçbir şekilde hayatınızda bir şeylerin düzelmediğini göreceksiniz ki zaten bugüne kadar da öyledir. Eğer bu enerjiyi geçemediyseniz kesinlikle düzelmemiştir. Melek mesajınız dedi ki güçlü ol. Sandığından daha güçlüsün ve bu gücün mutlu bir son getirecek dedi. Bakın belki gücünüzün farkında mı değilsiniz acaba? Yapmak istediklerinizle ilgili belki gücünüzün farkında değilsiniz. Yapabilir miyim gibi korku çalıştırıyor olabilirsiniz. Bakın melekler diyor ki güçlü ol. Sen sandığından daha güçlüsün zaten diyor. Sen bu gücün mutlu bir son getirecek diyor bu gücün. İleri diyor, adım at. Bir şeyleri adım at, ilerle. Yani bir şeyleri yap diyor. O güç sende var diyor. Sen yok sansan da diyor, o güç sende var diyor. Gerçekten de o güç sizde olabilir. Bunun farkındalığına varmanız gerekebilir. Karşılıksız aşk hayal kırıklığı dedi. Aklınızdaki kişiden belki bir darbe yemiş olabilirsiniz. Sizi sevmediğini, karşılıksız olduğunu düşünüyor olabilirsiniz aşkınızın. Ya da kalbinizde, yüreğinizde biri varsa onun da sizin gibi sevmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Karşılıksız aşk hayal kırıklığı dedi. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerde seni bekliyor dedi. Lütfen gidenin arkasından bay bay yapın. Olur mu? Ona bay bay yapın ki yenilerini hayatınıza çekebilirsiniz. Yer açmadan yenileri gelmez çünkü. Sizler de bay bay yapın geçmişe. Bırakın, yenilerine yer açın. Eğer eskisi gelecekse buyursun gelsin. Ama yenilerini de hayatınıza çekin, olur mu? Karşılıksız aşk olarak gördüğünüz belki de karşılığı dönem olur.
Hiç belli olmaz. Harika bir küçük mesaj geldi size. Kelimelerin gücüne inan dedi. Söylediğimiz kelimelere dikkat edelim. Ağzımızdan çıkan bütün kelimelere dikkat edelim. Çünkü kelimelerin gücü o kadar büyük ki, titreşimi o kadar yüksek ki hayatımızda birçok şey değiştirebiliyor. Söylemlerimize dikkat edelim. Bir şey isterken hangi kelime kalıplarını kullanacağız? Buna dikkat edin arkadaşlar. Mesela dilek bir şey isterken, dileğimizi isterken, Rabbimden isterken işte şunu bana ver gibi demeyin. Mesela diyelim ki para istiyorsunuz, kazanç istiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte çok para istiyorum, bana ver bunu. İşte bunu çok param olsun gibi. Ama aslında böyle kelime kalıpları doğru değil. Doğru olan hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Bir para isterken mesela şöyle isteyebilirsiniz. İşte eğer ki hayatımda çok param olursa bu bana nasıl hissettirir? Veya şöyle de diyebilirsiniz. Çok param olduğunda hayatımda nasıl değişiklikler olur ve bana bunu ne hissederim? Bunu bana göster Allah'ım diyebilirsiniz. Çok paranız olduğunda ne hissedeceksiniz? Nasıl bir hayatınız olacak? Çok merak ediyorum. Bunu bana göster diyerek yönlenebilirsiniz aslında. Şimdi daha isterseniz daha toparlayayım, anlayamamış olabilirsiniz. Ben de biraz sabah olunca <laughs> çok algılayamadım. Şimdi bir şey isterken mesela para isteyeceksiniz. Diyeceksiniz ki çok param olursa, çok zengin olursam nasıl bir hayatım olur? Çok merak ediyorum. Ne olur bana bunu göster Allah'ım ve gerçekleşiyor diyeceksiniz. O şekilde yani bunu merak ettiğinizi size göstermesini, eğer çok param olursa ne duygular içerisine girerim gibi o mesajı verin karşıya, yukarıya, çok daha olumlu olacaktır. Aslında her hepsinde kullanabilirsiniz bunu. Yani bir şeyi olursa hayatınız nasıl değişir? Bunu merak ettiğinizi dile getirin. Bakalım İnşallah size döner dolaşır gelir onlar. Şu aklınızdaki kişinin dediği sizin kokunuzu seviyormuş arkadaşlar. Bakın size mesaj bu geldi. Kokunu seviyorum dedi. Çok güzel. Alın ve kabul edin pembe araba. <laughs> Harika. Evet, bugünün mesajları güzeldi. Birçoğunuza gayet iyiydi. Şimdi eril dişil yapalım. Günün eril dişili neymiş bakalım hissiyatları. Bugünün enerjisi ne? Eril ve dişillerde. Kolektifte. Hemen onu da yapalım.
Evet, bakalım ne söylemek istiyorlar. Şimdi Eril'in söylemek istediği, Eril diyor ki sana karşı koyamıyorum, senden de gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi ya da başlamadan bitmesi mi daha iyi? İkimiz için bilmiyorum dedi. Burada erillerin biraz kararsız oldukları belli. Ya da ikilemde kalan eriller olabilir. Ne gidebiliyorum diyor, ne gelebiliyorum sana diyor. Karşı koyamıyorum diyor. Hiç bilemiyorum diyor. Acaba bitmesi mi gerekiyor yoksa bitmemesi mi gerekli? Bunun kararını veremeyen, bugün kararsız kalan eriller var kolektifte. Peki dişiller ne dedi? Keşif. Şimdi ruhum evrim geçiriyor. Kalbimi senin sevgiline keşfettim. Yaşamım kendisiyim. Kanımla, canımla, ruhumla evrendeyim diyor. Yani erilin aşkıyla kendini keşfetmeye başlamış aslında dişil. Bunu da bundan da memnun aslında. Ruhumu keşfediyorum diyor. Seninle aslında diyor. Kalbinin sevgisiyle diyor. Ben bunları keşfetmeye başladım hayatımda dedi. Çok güzel, alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayırlı olsun inşallah. Evet, günün mesajlarıyla yine karşınızdaydım. Her biriniz için güzel şeyler getirsin inşallah. Bir şeyler olmuştur, belki bir yol, bir iz olur bazılarınıza. Biraz netleşmenizi sağlayabilir. Umuyorum ki öyle olduğunu düşünüyorum. Bugün yine tekrardan cuma. Herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Mucizelerle bir gün sizlerle olsun inşallah. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.